Agalar ya, bir dondurma işine girdik de. Zaten ben burada bir yıldır çalışıyorum ya.
<laughs> Of.
Hadi bakayım, hadi hadi.
Dondurma alacağım ya. Selam abi.
Hoş geldin çocuk, aman bilmeden külah dondurma yap. Söyle.
Ne kadar çocuk diyorsun ya.
Çocuk.
Ben çocuk değilim. Ben bir yetişkinim.
Ya hep çocuklar genellikle geldiği için biliyorsun, hep çocuklar dondurma seviyor çok. Sen neyden istiyorsun genç?
Ben bakayım. Ben mint istiyorum.
Mint. Fıstıklı mı istiyorsun?
Hı hı.
Hemen şöyle sana takdim edeyim. Hepsi 5 dolardır.
Ben parasını ödeyeyim yani. Alayım, görüşürüz.
Görüşürüz. Evet aga. Başka müşterinin de gelmesini bekleyelim. Başka bir müşteri, külahları hazırlayın.
Abi, abi.
Külahları.
Selam, yine ben geldim.
Ha, sen ki geçen günkü küçük çocuk. Az önce bir müşteri gelmişti.
Hı hı.
Siz abi kardeş misiniz?
Yo. Ya yani illa benim kıyak.
Ha, kıyafetleriniz aynıymış da. Ha neyse, sen ne istiyorsun?
O benim babam da.
Ha.
Ben
Evet sen.
bakıyorum.
Hepsi Maraş'tan geldi.
Hepsi 5 lira mı?
Hepsi 5 dolar.
Tamam. Ben o zaman çikolatalı aldım.
Ama bublegum ve kakaolu 10 dolar. Tam çikolatalı 10 dolar. Şöyle istersen kutuda da vereyim. Bak burada kürek var.
Yok. Kutuda gerek yok. Çünkü ben içeride gizli gizli.
Tamam. Tamam, sen şöyle öde parayı.
Tamam.
Tamam.
Teşekkürler.
Hadi bakayım, devam ediyoruz şuna.
Eve gidiyorum. Sürprizleri yapıyorum.
Abicim ben bir de kendime bir vanilya alayım şuradan. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Ama kimse görmedi. Gelin beyler gelin, Maraş usulü dondurmamız var.
Azıcık var. Açamıyorum.
Kutu da var, külah da var. Kutusu 20 dolar, külah da 5 dolar. Hadi hadi. Hadi beyler. Maraş usulü Maraş. Kutuda 20 dolar.
Oğlum ya su dondurma sesi bizim eve kadar geliyor.
Külahta.
Bir uyudum kadar.
Külahtan 5 dolar. 5 dolar o 20 dolar. Hadi bakayım, bir müşteri gelecektir kesin. Ben şöyle ne yapayım? Ne yapayım ben? Dükkanı silip süpüreyim en iyisi. Aynen ya, silip süpüreyim. Yani sonuçta dükkan temizliği de önemli bir şey. Şöyle silelim.
Şöyle hemen silelim. Burayı silelim. Burayı silelim.
Ya zenginlik.
Masaları zaten dün silmiştim. Şu an masada müşteri olmadığı için silmeye de gerek yok.
Şöyle Ferrari'mi alayım.
Haydi agalar, haydi haydi. Haydi agalar, haydi. Haydi. Evet. Bunu da buraya koyayım agalar. Beyler beyler, Maraş usulü dondurma. Dükkanın kapanmasına son 5 saat. Mum gibi, mum gibi, mum.
Telefonu. 5 saat kalmış dondurmacının kapanmasına.
Mum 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 mum.
Hemen gideyim.
Mum mum. Şu külahları da halledeyim. Şu külahlar. Şu dondurmalardan ben birazcık arkaya koyayım. Arka önemli ya, dur. Şu arkadaki dondurmanı şuraya koy.
Evet.
Al koy. Al koy. Aa, hoş geldiniz efendim.
Ben de çok zengin birisiyim de.
Efendim üstünüzden zaten belli oluyor.
Ben buranın başkanıyım.
Hem başkanım. Korumanız nerede, serbest misiniz?
Şu anlık servis.
Ha, başkanım ne isterdiniz?
Ben bakayım hepsinden.
Hepsinden başkanım. Buyurun başkanım, para almak yok sizden. Ama isterseniz de verebilirsiniz yani.
Vereyim tabii ki.
Başkanım hepsinden kaç top istiyorsunuz?
Hepsinden 5 top.
O zaman 100 dolar.
O bende kaç dolar var sana söyleyeyim?
Bilirim başkanım.
100.000 dolar.
Bilirim başkanım, size daha fazla vardır da 100 dolar.
Tamam. Hepsinden bir alayım ilk önce.
Allah'ım şu külah. Eve de gitmem lazım yakında ya.
Tamam, bir tane daha.
Başkanım Allah razı olsun.
Tamam.
Hadi be agalar. Başkanım siz artık gidebilirsiniz.
Evet ben. Evet ya ben çünkü 100 doları ödedim. Hadi ben gidiyorum, bay bay.
Görüşürüz başkanım. Daha fazla bekleriz.
Daha fazla, daha fazla.
Evet evet evet. Oğlum başkanım Ferrari'sine bak be. Oğlum başkan ne kadar kazanıyor ya? Benim bir ara başkana gidip hatta dur ya. Ben bir iki saat sonra giderim. Hadi bakayım. Neyse ya, ben de bir artık dükkanı kapatayım. Öğlen saatleri kapatıyorum da bugün o zaman kapatacağım da. Ay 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 ay. Ah, belimi de oynattım. Artık gideyim bir zahmet. Eve eve eve.
Alayım.
Normalde akşama kadar çalışırdım ama bugün biraz izin yapasım geldi. Başkan orada. Agalar benim başkanla görüşme yapmam lazım. O yüzden güzel bir kıyafet giyineceğim ya. Şu başkanla birazcık sohbet edelim.
Şöyle güzel güzel bir kıyafet satın almam lazım.
Oo, azıcık eğlenmeye gidelim.
Agalar oldu mu ya? Ha, oldu bence aga, oldu. Oldu. Bence güzel ya, güzel. Bir de bir gözlük yok ya, o kadar da değil. Ben başkanla bir görüşme talep edeyim.
Korumalar bakın iyi koruyor. Korumalarınızı ne yaptığımı biliyorsunuz. Evet başkanım biliyoruz. Sizi çok Uf, kendi kendime konuşurum 2 saattir.
Hadi bakayım.
Of ya, kendi kendime konuşup duruyorum ya.
Aha, başkanın arabası burada. Şöyle şuraya park edeyim.
Şöyle şuradan kilitledim.
Evet. <clears throat>
İçinde gelen yok ya.
Hadi bakayım. Tık tık.
Girin.
Başkanım, korumalarınız sanırım gitmiş. Siz tek mi karşınıza mı kalmak istediniz?
Evet.
Başkanım, sizle biraz sohbet etmek istiyorum. Böyle kıyafetimi falan düzelttim ben, dondurmacı.
Otur. Otur. Tamam.
Başkanım, size bir şey sormak istiyorum. Şu belediye başkanından kaç para maaş alıyorsunuz?
Ben bunu neden soruyorsun? 100 bin.
Ya 100.000 dolar. Üf. Al da başına çal. Uf lan. Peki başkanım, dur ben şuraya geçeyim, yüzünüzü daha iyi göreyim. Başkanım peki siz bugün ne işlerinizi yaptınız? Ne iş yaptınız?
Bugün mü yine?
Evet başkanım.
Ben bugün yeni bir tatil yeri yaptırdım. Onun sersinin yanındayım.
Aa, birkaç ay önce başlattırdınız, bugün bitti yani.
Evet bugün bitti.
Hadi bakayım. Hadi hadi hadi.
Bugün bitti şimdi yani. Bugün de karşında gördüğün gibi polis karakolu yaptırdık.
Ha, polis karakolu çok eskimişti ya.
Aha, yeniler.
Onu da birkaç ay önce başlattınız.
Hı. Ondan sonra bu baş son ama bu başkanlık yeni yaptırdım diyorum ya.
Başkanım, başkanlık yeri olmasaydı siz şu an başkan olmayacaktınız.
Evet, adaylarda en iyi ben olduğum için ben seçildim.
Ya başkanım artık ben gideyim yani, ziyaretin kısası makbuldür.
Tamam.
Hadi görüşürüz başkanım. Başkan da iyiymiş ya. Arkadaş şu tarafta ne var?
Babam eve gitmem lazım.
Aman burası güzel değilmiş. Ha başkanım.
<laughs> Eve gidiyorum ben.
Ben de <laughs> arabaya atladım gidiyorum.
Şu sağ sola bas. Allah, kırmızı ışık.
Allah.
Neyse geçeyim ya, parası zaten artık indirimden kalktı bir kezlik. O başkanım, ay birazcık arabamı sürttü sanırım.
Bir şey olmaz.
Allah ne oldu?
Bir şey olmaz mı?
100 yıldır biriktirdiğim ama işte 5 yıldır biriktirdiğim arabam.
Onu sen bana ver. Onu ben 2 dakikada yaparım.
Başkanım siz ne yapacaksınız?
Tamirciye götüreyim mi? İster mi?
Ben o arabayı babamdan emanet. Babam onu 5 yıl biriktirmiş de neyse başkanım siz götürürsünüz. Ben yürüyerek gideyim.
Dur dur dur. Dur dur gelsene.
Efendim başkanım.
Sen benim Ferrari'yi eve götür.
Başkanım sizin de Ferrari'nize bir şey olmuş, görmüyor musunuz? Tampon kırılmış.
Ama ikisini de götüremem.
Tamam.
Sen benim Ferrari...
Hiç kullanmadım, hadi bismillah.
Kapıyı açsana lan kapı. Kapıyı aç.
Ha, kapı tamam. Siz açtınız ya başkanım. Allah yanımdan nasıl geçti? Bu Ferrari'den biraz daha iyi.
Onu sen de bizim ev.
Benim evim benim. Allah biraz sevdik. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Burada arkadaşlar bir Brookhaven'da bir bankacının gününü yapmaya çalıştık. Umarım yapabilmişizdir.
Bankacı mı?
Ama işte bankacı değil arkadaşlar. Bir dondurmacının gününü yapmaya çalıştık. Affedersiniz. En son bir şeyin gününü yaptığımızda bankacıydı arkadaşlar. Hatırladığıma göre.
Evet.
Birazcık bağır lan.
Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya videoda geçen arabalarımızı koyduk. Ve benim evim.
Evet.
Arkadaşlar videomuza da çok emek veriyoruz. Bir abone, şunu tabelaya göster lütfen. Bir abone ve bir like arkadaşlar. Umarım like ve abonelerinizi eksik etmezsiniz. Arkadaşlar artık Pro Panda'mız her zaman Pro Panda karakterle oynamayacak. Oynamadığı zaman ona İrem diyeceğim. İrem diye sesleneceğim.
Evet.
Arkadaşlar Brookhaven serisinin devamının gelmesini istiyorsanız 3 like'ınızı eksik etmeyin ve abone de olacaksınız arkadaşlar. Abone olmazsanız kafanızı kafanızı kırarım lan. Kafanızı kafanızı kırarım lan. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Abone.
Bir başka Roblox Brookhaven bölümünde görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın.
Bye bye.